Adeta bir astrolist geliyor sevgili izleyiciler. Emel podyumda. Bravo! Bravo! Nükhet Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nükhet Duru'yum.
Nasıl karar verdi? Zor oldu mu?
Ben hiç zor olmadı.
Tabii.
Nükhet Duru'da böyle kendimi görüyorum. Hareketlerinde, cilvelerinde, dansları meşhurdur.
Cilvenin kraliçesi tabii.
El hareketleri.
Gel bakalım olmuş mu soralım hemen.
Emel'cim, ben o kadar beni çıtayı o kadar fazla yükselttiğin için o kadar beklentiye sokmuşsun ki ben bir tık eksik buldum her zamanki şovlarından. O yüzden bir tane puan kırdım.
Yani
Sen de çıtayı o kadar yükseltmeseydin.
tek çıktık o yüzden mi?
Evet.
Ama şöyle bir şey var. Sahneyi mesela 4-5 masayla doldurursun ama pek o doluluk olmayabilir ama tek başına bir o doluluğu, o ışığı, sahne ışığını yansıtabilirsin.
Evet.
O hiç mi olmadı yani?
Yaptın. O sende o ışık hep var zaten.
<laughs>
Sadece çıtayı çok yükselt.
Ne yapabilirim?
Beklenti yüksek.
Evet.
Puanları görelim. Meryem son yorumu alalım senden bu arada.
Ya sana oynamak çok yakışıyor. Böyle o cilveler, o şeyler tam yansıttın yani.
Ah canım ya. Teşekkür ederim Meryemciğim.
Rica ederim.
Peki hazır mısın Emel'ciğim?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Hoş geldin Emel.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Nasıl yapıyordun bir yapsana. Nasıl?
Evet Nükhet Hanım böyle böyle atıyor ya omzuna.
Evet.
Bir de şöyle yapar o böyle.
Evet, evet yüzünü.
Şöyle burnunu
Hı hı.
falan değil mi? Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel yaptın. Evet.
Ya ay teşekkür ederim ya.
<laughs>
Ay teşekkür ederim, ay teşekkür ederim, ay çok
10, 10, 10,
Çok güzel.
teşekkür ederim.
10.
Ay teşekkürler Nükhet Hanım.
Hem de ayağında sakatlandın biliyoruz.
Çok güzel.
Evet.
Evet.
Hakikaten o kadar şeysin ki Emel.
Dayandım valla. Sabahı...
Disiplinli, harikasın. Teşekkür ediyoruz.
Ay sağ olun.
Çok güzel bir elbise seçmişsin. Çünkü Nükhet
Bugün uyarladım.
Duru belki de Türkiye'de bu zaman diliminde, yani 70'lerden itibaren 80'lerden bakarsak gerçekten zamansız diyebileceğimiz ruhu olan tek stil sahibi, diva olmadan diva olmuş bir kadın. Yani sanat müziği, Alaturka söylememesine rağmen pop fantezide diva olmuş.
Pop, fantazi,
Evet, evet.
Evet.
Ve bu elbise de sadece Nükhet Duru'nun giyip şimdi de hala giyilebilecek bir
fantazi, fantazi.
Derin dekolte, evet.
elbisedir.
Evet, evet.
Sadece bu elbise bile 10 üstü 10.
Baktım sayfası. Ay çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok iyi ve çok güzel yaptın.
Yani o kadar güzel. Yallah.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ama çok güzel de yapıyorsun. O genelde biliyorsun İspanyol topuzu gibi yapar, ense topuzu yapar.
Evet, onu da yapıyorum.
Genelde saçlarını öyle de yapabilirdin ama çok Zaman zaman böyle açık bırakır saçlarını. Bir de böyle yan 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 böyle darbukayla böyle oynar falan.
Evet.
Eder. Öyle o hareketlere falan değil mi?
Şöyle şöyle değil mi?
Böyle yapar.
Evet, sert sert yapıyor.
Dediğin gibi yani böyle böyle onun hareketlerini
Biliyorum.
Atar.
Atıyor,
atar böyle.
evet.
Evet.
Cilveli cilvelidir böyle. Tam dişidir böyle.
Evet.
Tam dişi.
Tam, evet. tam.
Aurası onun için. Ama sen de güzel yansıtmışsın. Ben de çok beğendim.
Ay, teşekkür ederim.
Bir tek saçlarını öyle enseden yapsaydın daha da güzel olacaktı. Ben çok beğendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel oldu.
Teşekkür ediyoruz Safiye Hanım. 9.4 yarışmacı arkadaşlarından 49.4 toplamda puanla tamamladın. Geçebilirsin hemen.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sevgili izleyiciler, dakikalar sonra haftanın birincisini ve potaya giren yarışmacıları öğreneceğiz hep birlikte. Hemen arkasından bir veda anı yaşanacak. Adım adım ilerliyoruz. Şimdi sıradaki yarışmacımız hem podyumun kapanışını yapacak hem de her galada olduğu gibi bu galanın da favorisi olabilecek mi acaba? Çok çalışıyor, yine çok çalıştı. Bakalım beğenecek misiniz? Sema podyumun kapanışını yapıyor karşınızda. Yine mi sen Sema, yine mi sen?
Niye ya?
Yine mi yaptın, yine mi çok çalıştın?
Ay evet.
Yoruldun.
Yoruldum ya.
Peki.
Ay gazinoda ön sahne alıyorum.
Aha.
Nurhan Damcıoğlu'yu.
Nurhan Damcıoğlu.
Evet.
Nur içinde yatsın, gel bakalım. Evet, Ayşegül.
Bugün yine kendi farkını ortaya koymuşsun. Çok başarılıydın. Hiç aklıma böyle bir şov yapacağın gelmemişti. Ve dansçı arkadaşını da tebrik ederim. Her koreografide senin yanında o kadar iyi sana destek oluyor ki gerçekten.
Çok, çok iyi bir ekipler.
Cidden ona da bir alkış atıyorum. Mükemmelsin Semoş.
Şimdi Bayram Kazinosu'nda biz daha çok uzun elbiseler falan düşündük.
Ama şimdi
yani bu
gazino kadrosu diye bir şey var biliyorsunuz. Kadro.
Evet.
Ben bilmiyorum.
Bir az solist var. Onun altında öncesinde sahneye çıkan üvertürler vardır. Yani önceden seyirciye sunulan bir sürü şov var.
Bekleme gelenler.
Yani hani sırasıyla çıkılıyor. En son astrolist çıkar ve neonlarla yazılır dışarıda tabelalarda. Yine en üstte astrolist yazılır. Astrolistin arzu ettiği şekilde altı sıralanır. Yani bu bizi bildiğimiz bu. Safiye Hanım'a gelince şimdi sorarız. Yani illa öyle uzun da böyle şeyde astrolist böyle astrolist değil zaten. Solist altı çalışıyorum dedi.
Yani gazino deyince
Solist altı sahne alıyorum dedi zaten. Söylerken de doğru.
Şov çok iyiydi ama ben böyle Bayram Kazino...
Sanki geçen gala gibiydi
Ama öyle bir kadın yani şarkıları
Bayram Gazinosu denince Nurhan Damcıoğlu'dur zaten.
Evet yani çok saçma.
Ya
9 niye mesela?
Bence hakkını yemeyelim.
Niye
Ya geçen gala gibi geldi bana. Gazino deyince aklıma.
Geçen gala gibi mi?
Yani geçen gala şey Yeşilçam'dı ya.
Yeşilçam gibi mi geldi?
Evet.
Ama orada bir sahne vardı ve Filiz Akın Nurhan Damcıoğlu'nun sesiyle sahnede canlandırıyordu.
Çok saçma yani şu an.
Evet.
Ceren ama sen sürekli bunu yapıyorsun bu arada.
Hayır, başkası bile olsa, aynısı bile olsa gelip burada canlandırmasına niye böyle bir puan kırdınız? Tarzla alakalı bir şey mi var?
Evet.
Evet.
Ay, birini yapmış yani o bilekliğine kadar, ayak bilekliğine kadar.
Evet, o kadar baktım yani, takılarına kadar.
Birebir.
Ama çok iyiydi dans. Ona bir şey demiyorum tabii ki.
Saçı,
Efendim Ceren?
Dans çok iyiydi.
Ama
Bu tarzda da mı?
iyiydi.
Çok geriden dedi sanırım.
Ama gazino deyince bilmiyorum. Benim aklıma öyle şeyler
Benim beklentim çok
Hayatım anlatıyoruz ya, anlatıyoruz sonuçta.
Kostümden de.
Bilmediğiniz bir şey üzerinden veriyorsunuz şu anda o puanları.
Evet, bilmiyorsunuz ondan herhalde.
Safiye Hanım,
Efendim canım.
bu tartışmayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi ne bileyim. Şimdi ben yorum yapayım mı? Sırası...
Yani Nurhan Damcıoğlu gazino sanatçısı mıdır?
Hayır.
Aa.
Değil. Gazinoda değildir.
Aa.
Gazinoda yoktu.
Gazinoda ön sanatçı diye geçiyor.
Gazinoda çıkmaz ve Ramazan ayında çıkardı.
Evet.
Ramazan'da eğlence olsun diye çıkardı.
Biliyorum.
Her Ramazan'da kanto olaraktan Nurhan Damcıoğlu çıkardı. Her Ramazan'da.
Yani hiçbir zaman gazinoda üvertür olarak hiç.
Gazinoda hiç görmedim. Hiç kesinlikle görmedim.
Sema neden yaptı?
Yeşilçam.
Neden seçtim böyle bir şey? Bak Yeşilçam'dan
Gazinoda değil.
Ben öyle diye biliyorum.
Ben de öyle biliyorum.
Gazinoya giriyor diye biliyorum yani.
Ben biliyorum.
Çünkü ön sanatçı olarak çıkıyor gazinolarda diye.
Peki şöyle yapalım.
Hayır, hayır. öyle Ön sanatçı diye öyle bir şey yok.
Şöyle yapalım.
Nurhan Damcıoğlu.
Gelsin sizin karşınıza, orada konuşun.
Tamam.
Peki.
Tabii.
Peki.
Evet.
Demek ki gazino sanatçısı değil. Ama Yeşilçam'da değil.
Ben de yanlış.
Konu o da değil yani. Sizin söylediğiniz yerden
Yani Yeşilçam demedik zaten ama gazinoya bence uygun değildi.
Yeşilçam dediler, demedik deme.
Ben dedim.
Ha, dedim.
Dedikleri için. Ya Ceren de aynı şeyi söyledi.
Bir de eski galayla hani geçtiğimiz galayla bunu kıyaslamanız çok saçma. Gerçekten saçma geliyor.
Peki.
Aslında Sema çok çalışkan birisi bu konularda ve çok detaycıdır.
Evet.
Kıyafetindeki en ince detaya kadar bunu düşünürken böyle bir şey nasıl gözünden kaçtı şaşkınım.
Yani gazinoda ön sanatçı diye çıkıyor. Hani her yerde de öyle yazıyor.
Yani
Ve onun şarkılarıyla gazinoda hani.
Evet.
Yani bilmiyorum. Daha önceden hatta yarışmada yine yapmış arkadaşımız da var.
Evet ben.
Vallahi biz ekranda izledik hep.
Bilmiyorum, yapacak bir şey yok.
Ama yani gazinoda sahnesini bilmiyorum, ben de çok doğru bilgi veremem. En doğru bilgi orada.
Peki.
Hazırsan eğer seni jürinin karşısına yolluyorum. Geçebilirsin.